Dostlar merhaba, uzun bir süreden sonra tekrar geri döndüm. Ee, bu videoda neden bayağıdır video çekmiyorum, neler yapıyordum bunlardan bahsedeceğim ve aynı zamanda yeni sezon da gelmiş. Ee, yeni sezonla birlikte iskelet fıçısı evrimi geldi. Hemen aldım Battle Pass'i. Ee, normalde bunun böyle bir havanlı güzel bir destesi vardı. Bir iki kartının seviyesi bende çok iyi değil, o yüzden bu şekilde bir deste yaptım. Ee, aynı zamanda yeni gelen güncellemeler hakkında konuşalım. Çok güzel olmuş bence oyun. Yani bu kupa, e, ne, ne deniyordu buna bakalım. Temmuz arenaları diyor. Bu kupa sisteminde güzel değişiklikler olmuş. Çünkü max kupaya kasıp oyunu burayı bırakıyorduk tamamen. Full şeye gidiyorduk. E, rank e, dereceli kısma gidiyorduk. O yüzden bayağı beğendim. Burada alabileceğiniz güzel ödüller var. Bakın burada eski süper büyülü sandıktan falan var. Burayı kasın derim yani size. Aynı zamanda e, dereceli kısma da bir değişiklik geldi. Artık aşamalı diyorlar ve buradaki bazı ligleri kaldırdılar ki bu çok güzel oldu. Çünkü yok yere saçma sapan liglerden çıkmaya çalışıyorduk. Çok iyi oldu. Nihai artık daha hızlı çıkılıyor. E, beğendim yani güncellemeyi. Şimdi bu yeni iskelet e, fıçısı evrimiyle sizlerle birlikte şu kupa modunda birazcık ilerleyelim o zaman ya. Evet dostlar, bu arada ilk rakibimizi bulduk. Bu arada hava çok sıcak, yaz geldi. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Yani bu sıcakta nasıl dayanıyorsunuz bilmiyorum. Açıkçası ben çok dayanamıyorum. Hmm, keşke elimde havan olsaydı. Sorun yok. Bu arada bu desteğiyle çok e, tecrübem yok. O yüzden kötü oynayabilirim. Bilginiz olsun. Ben nerelerdeydim sorusuna gelecek olursak da dostlar, ben e, üniversitenin son sınıf, e, son senesini okuyordum. Dördüncü senemi okuyordum. Ve bazı sorumluluklarım vardı işte, tezim olsun, e, bitirme projem olsun. Bunlar da son zamanlarda biraz vaktimi çok alıyordu. O yüzden video çekemedim. Ondan sonra da iki hafta önce mezuniyetim oldu falan, işte çok güzel oldu o. Ama video çekmeye de dönemedim sonra. Bir iki hafta ara verdim. Bir iki hafta çekemedim diyeyim daha doğrusu. Çünkü aylar ara verdim. Bugün de dedim artık bir video çekme vakti geldi. O yüzden çekiyorum. Bu arada İskelet Kral sevdiğim bir karakter. Şöyle bir havan kuralım. Bakalım savunabilecek mi sol taraf? Bence savunamayacak bu arada. Evet, havan kilitlendi. Şunu atayım ya. İyi iyi iyi, öndeyiz. Güzel tomruğunu aldık. Şimdi ben iskelet fıçısı atacağım. Valkür'le savunacak. Sonra da e, İskelet Kral'la da savunuruz bence. Bakalım. Valkür'le savunacak hemen.
Bir buz büyücüsüyle çıkalım. İskelet kralı koyalım. Bakalım fişekçi deneyecek mi? Fişekçi arkadan attı. Öleceği için hemen bir attım şeyi. Bir tane tomruk atalım. Tamam, depremini aldık. İskelet fıçısını attım. Tomruğu var elinde. Tomruğunu almak için ne kadar vuracağım bunu? Tamam, savundu. İskelet kral. Ah, güzel. Vuracağım mı bugün iskelet kral? Teşekkür ederim. Çok güzel patlama hasarı. Havan atalım. Ve bir goblin yıkıcı. Güzel bir savunma oldu. Bu arada şu an bu binici deprem destesi çok önemli. üç yüz otuz üç, üç yüz otuz üç vurmaya çalışalım şimdi. Bakalım vurabilecek miyiz? Burayı nasıl savunacak acaba? Tamam. Havanı döndürelim. Şimdi şey atacak çünkü binici atacak. Tamam, anti deprem pozisyonu çalıştı. Aa, iyi, fişekçilerden biri de öldü. Goblin yıkıcısı atarsam ölür mü diyecektim, ölmedi. Biz burada bir tomruk döndürmeyi deneyelim ya. Vur bir tane iskelet. Vuramadı. Tamam, buz ruhu bizim dinamitçimizi de atlasın ve kuleye vurdu havan. İlk maçı aldık. İyi oyundu diyelim. Evet dostlar, yeni oyuna girdik. İşte ben de durumlar öyle. Ben işte dördüncü senemden mezun oldum. Bu arada bilmek isteyenlere söyleyeyim. Bilgisayar mühendisliği alanından mezun oldum. Şimdi artık çalışma hayatı başlayacak maalesef. Ama ne yapacak? Tomruğu var galiba elinde. Ama Tomruğu biraz ıskaladı. Vay be diyelim. Tomruk artı elektroru. Ne olabilir? Tamam, kraliyet devi. <laughs> Okey. Of, zor matchup yalnız. Hemen, hemen basacak mı özelliğini bakalım. Yarasaları öldüremiyor diye biliyorum ama bakalım ya. Öldürüyor muymuş? Özellik basalım. Güzel. Havan öldürür o şeyi, avcıyı.
Şöyle bir buz büyücüsü atalım. Tomruğu var elinde. İşin iğrenç tarafı o. Hop. Umarım buz büyücüsüne bakmamıştır. Çok iyi. Şöyle bir savunma. Bir tane vuracak maalesef. Sanki oradan kuleye gider ya. Vallahi gitti. Çok iyi. İskelet kral. Güzel. İksirde birazcık geriyiz ama çok sorun yok gibi gözüküyor şu an. Şuradan bir baskı uygulayalım. Çok iyi. Ama bir sonraki avcısı evrimli. Bunu unutmayalım. Özellik bastı bu arada. Ben şöyle bir havan atayım hemen. Kulede. Bir tane daha vurur kuleye. Şöyle yarasalarımızı da atalım. Aa, yeni kartı kullanıyor. İlginç. Bir tane vurdu bu arada kulemize. Tamam. Sakin olalım. Bunu atalım. Tamam, evrimli şeyini de attı. Yalnız sağ kuleye bayağı vurdu. Hayda, yarasalarımız hemen öldü. Burayı bakalım savunabilecek miyiz ya? Biraz sıkıntı. Öfkesi var diye atmayacağım yarasaları. Tamam, sol kulede dinamitçi patladı. Bayağı iyi. Buz büyücülerim vuruyor mu? Vurdular birazcık. Yarasayla hemen savunalım orayı. Bu arada avcısını da tamamen öldürdü iskelet fıçısı. Çok iyi. Arkadan çıkalım iskelet kralına. Ruh alamadık hiç maalesef. Sağa havan atarsam oraya kraliyet devi atmak zorunda kalır mı? Evet, kalır. Burayı hemen savunmaya çalışalım. Oradan tomruğunu alacağız. Tomruğunu aldıktan sonra tabii iskelet fıçımız gidecek. Avcı atmak zorunda kalacak. Buz büyücüsü ve yarasalarla sağı savunalım hemen. Tamam. Güzel savunma. Hemen havanı atalım buraya. Bir iskelet fıçısı.
Şöyle güzel bir tomrukla birlikte havan da vurdu. İyi oyuncu diyelim. İyi okuduk sonda oyunu. Kes sesini diyor bize. Olaya bak. Hadi bir sonraki öyle girelim. Dostlar bu arada o kadar aşina değilim ki desteğe. Arada hangi kartı atsam falan diye düşünüyorum. O kadar aslında çetemsi kartlar var ki böyle çok sinir bozucu rakip için. Ama mesela az önce mesela adamın öfkesi falan vardı. O öfke çok sinir bozucuydu. Yarasaları adam akıllı kullanamadık. Oo, aynı deste olabilir. Bu deste birazcık şu an herhalde meta'ya düştü. Ee, iskelet fıçısı evriminden dolayı. İskelet varili daha doğrusu ismi galiba ya. Neyse havan evrimini hemen döndürelim. Aynen abi. Adam da aynı desteği oynuyor. Tomruğunu alalım adamın. Tamam atmadı. İskelet fıçısı atalım hemen. Şimdi atacak muhtemelen. Adam top arabalı versiyonu oynuyor olabilir ya. İksiri erittik birazcık. Yarasalar atalım. Bir havan atalım. Aha, iskelet kralı çok kötü attı. İlk bizim havan alacak karşı havanı. Ha bir de onu kullanıyorsun. Okey. Biraz ilginç bir destesi var rakibin. Buzları alalım birazcık. Bunun özelliğini duruma göre basabiliriz çünkü. Keşke sadece buz büyücüsü atsaymışım ama sorun yok. Kule görüyor mu onu? Görmedi ya. Bak şu an çok iyi bir fikir geldi aklıma. Buradan havanı basıp özelliği kullanırsak ne olur? Ya da yapmayalım öyle. Savunmaya çalışalım. Sağ tarafa atalım. İskelet fıçısını böyle atarsam havana gitmeyecek. Kuleye gidecek bu arada. Güzel e, buz büyücüsünü ıskaladı. Hı hı. Tamam. Hemen şöyle öngörelim her şeyi. Aa, sağ kuleye havanımız iyi vurdu bu arada. Tamam, dinamitçime vuruyor. Dinamitçim koşacak bu arada oraya maalesef. Şuradan şöyle baskı görmek için iskelet fıçısı atayım. Orayı savunmak zorunda.
Tamam. Bir yarasalar atalım. Güzel. İyi gidiyoruz. Fena değil yani. Bir yarasalar savunması yapalım. Özellik basalım ya. Güzel bir tomruk. Ve savunacağız gibi gözüküyor da bir bakalım. Tamam. Biraz yakın bir oyun. Aa, yarasalar orayı savunamadı mı? Savunamamış gibi gözüküyor valla. İğrenç. Nasıl savunamadı ya? Sağa şöyle bir tomruk atalım. Birazcık spamlıyorum şu anda. Riske girdik. Nasıl böyle oldu ya? Biz çok öndeydik aslında. Güzel tahmin ettik madenciyi. Ee, ölecek mi o acaba? Teşekkür ederim. Hmm. Özellik bastım ya. O havanı alıp almam lazım oradan. Şunu da atalım. Yok, bu oyun yakın ya. Bu adam benden daha iyi oynadı bu desteği. Yapacak bir şey yok. İyi oyundu diyelim. Bir sonraki oyuna geçelim. Evet dostlar, bir sonraki oyuna geçtik. Her oyunu kazanacak diye bir şey yok yani. Hele bu desteğiyle benim bugün ilk oynayışım açıkçası. Şöyle bir havanla açılış yapayım da evrimi dönsün hızlı. Bu da galiba deprem binici oynuyor. Lanet olsun. Bunlar çok arttı ya. on bin kupaya çıkmaya çalışıyorken buna inanılmaz sinirimi bozdu bu arada dostlar. Keşke atmasaydım buzlayıcıyı ama havan kırılabilirdi belki. Bilmiyorum. Vurur mu o? Tabii ki vuracak çünkü o binici. İskelet fıçısı attım sağdan. Hmm. Bir iskelet kral atalım. Fıçısı ruhlarını toplasın. Güzel. Havanı böyle atayım. Depremi kuleyle birlikte vuramasın ama.
Güzel. Tamam, o fişekçiyi alır mısın artık? Teşekkür ederim. Şöyle bir iskelet fıçısı da yollayayım oradan. Kule, kulede patlar mı? Kulede patlar. Goblin dinamitçisini çok seviyorum bu arada. Bu aralar köstebek destesi oynuyorum. Onda inanılmaz iyi. Güçlü madencili bir köstebek destesi. Onda eğer Riley'i tanıyorsanız, yabancı YouTuber artı yayıncı. Çok iyi oyunda, profesyonel oyuncu. Ee, ondan görmüştüm. Çok iyi bir köstebek destesi o. Hop. Yaptıracak. Ama ana kulemiz açıldı. Bir yandan da iyi yani, kötü değil. İskelet fıçısı attım arkadan. Tamam. Kusura bakmayın beyler, bir telefonum çaldı. Rahatsız etme modundaydım da rahatsız etme modundayken WhatsApp'tan aranırsam çok şey olmuyormuş, fark etmiyormuş. Yeni öğrendim bunu. Hmm, yalnız kötü bir haldeyim şu an. Bu fişekçiden nefret ediyorum. Sağ kuleye ne olacak? Sağ kulesine bayağı hasar veriyoruz. Sağ kulesini aldık. Oğlum gördünüz mü şey iskelet varilini? <laughs> Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok beğendim. İyi oyundu diyelim. O zaman son maça da girelim, sonra da videoyu burada bitirelim ya. Dostlar son maça girdik. Az önce son iki, iki maç daha girdim bu arada o kazandığım maçtan sonra. İkisinde de bir internetim koptu. O yüzden o maçları koymayacağım. Birazcık sinir bozucu. Niye internetim koptu geldi, koptu geldi anlamadım. Umarım bu maçta kopmaz. Şimdi elektro dev görüyoruz. Acaba iksir <laughs> golemi falan mı? Evet, daha saçma bir şey. Şimdi şurada bloklamam lazım. Yoksa kaybedeceğiz. Bir tane vurdu. Yalnız orada çarp attı. Burayı savunabilecek mi? Hem çarp hem okları mı var? Okey. Biz daha fazla hasar vurduk ki. Evet, iksir golemiymiş bu arada. Şimdi yarasalar atmıyorum. Yarasalar biraz riskli, canları az olduğu için Goblin yıkıcıyı bekledim. Bedava iksir verdi rakip bu arada bana şu an. Bir de havan evrimini döndürdüm. Şunu atalım. Şimdi onun içinden iskeletler çıkıp ölecek ya. İskelet kralımı doldursun diye.
Güzel. Tamam. O iskelet kral çok hasar yemesin. Önüne bir çete atıyorum. Ölecek ama galiba. Aa, öfkeye giremediler. Çok iyi. Sola havan atalım. Çok iyi. Havan ikiledi. Ya, ikide bir niyeyse telefonum çalıyor. Şöyle bir çete attım. Şimdi bir dakika boyunca iksir golemini savunmamız lazım. Bizi biraz zorlayacak bu durum. Arkadan buz büyücüsü attım. Tamam, o yönden iskelet kra- şey e, iksir golemini attı. İskelet kralı atalım bir daha arkadan. Hmm. Maalesef böyle bir savunma yapmam lazım. Öfke atabilir oraya ama. Tamam, attı. Döngümüz biraz kötü olduğu için saçma bir savunma yaptık ama sorun yok. Şimdi buraya özellik basmayı düşünmüyorum. Yalnız biraz sıkıntı, iki tane şey var. Şifacı var. Çift tavan yapalım. Yalnız çift tavan da iyi savundu ha orayı. Çete attım. Sırf zaman öldürmek için. Güzel ya. İyi oyuncu diyelim. Ve menüye dönelim. Muhtemelen birkaç tane ödülümüz de vardır e, Battle Pass'tan. Onları açıp videoya kapatalım. Evet dostlar. Ah, var birkaç ödülümüz. Açalım bakalım. Altınlarımızı alalım. Jokerlerimizi alalım. Dev sandık. Güzel. beş yıldız gelir mi? beş yıldız. Uzun süreden sonra beş yıldız. üç, dört. beş gelmedi, olsun. dört yıldız değildir. Hadi canım. Çok iyi. Çok iyi. Kabulüm. Evet dostlar, bu şekilde e, uzun süreden sonra ilk videomu attım. Siz de neden video atamadığımı falan öğrenmiş oldunuz. Özür dilerim bayağıdır video çekemediğim için ama geri döndüm. Her gün yine atacağım. O yüzden yarın görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. İyi bakın kendinize. Görüşürüz.